Herkese merhaba. YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün özellikle desteğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz, iki tıkla bize desteğinizi göstermeniz bizim için yeterli, bizi mutlu edecek arkadaşlar. O yüzden abone olalım, beğenelim. İzleyenlerin yarısından fazlası abone değil. İki tıkla abone olmanız yeterli. Yani YouTube aboneliğinin çok önemli <laughs> olacağını da düşünmüyorum. Ücretsiz olarak abone olmanız bizi çok mutlu edecek arkadaşlar. Bugün gündem sıcak, gündemle alakalı önemli konular var. Bunların üzerinde duracağız. Dün bir video atamadım, gelişmeleri aktaramadım. Bugün aldığım son bilgileri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bugün Twitter'da takip etmek isteyenler takip edebilir. Twitter'da bir haber girdim. Mesut Özil için Arsenal cephesiyle bugün son bir görüşme olacağını ve mutabakatın sağlanmasını beklediğimizi haberini girdim arkadaşlar. Bunun detaylarıyla başlayalım. Yani Mesut Özil konusuyla başlayalım. Şimdi hepinizin bildiği üzere Mesut Özil her gün transfer oluyor. <laughs> Yani her gün Twitter'da birileri yazıyor. İşte Mesut Özil bitti, Mesut Özil şöyle geldi, Mesut Özil şu taraftarda oldu, bitti vesaire diye. Şunu net olarak belirteyim arkadaşlar. Transfer henüz bitmedi. Yani Mesut Özil transferi bitti diyenler yalan söylüyor. Bitmeye yakın olduğu için işte ben önceden söyledim, şöyle oldu, böyle oldu diyebilmek için bir ortaya bir atılmış bir laf var. Etkileşim için, takipçi için vesaire. Bazen böyle görüyorum çok duygusal tipler de var. Yani böyle şiirler, miirler yazan. Yani o arkadaşlar çok duygusal. Herhalde tribünden <laughs> gelen duygusallık olsa gerek. Mesut Özil için henüz bitmiş bir durum yok. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesut Özil transferi çok büyük ihtimalle bitecek. O da ne zaman bitecek? Onunla ilgili şimdi son aldığım bilgiyi paylaşacağım arkadaşlar. Bugün Arsenal cephesiyle Mesut Özil cephesi bir görüşme sağlayacak. Bu görüşme muhtemelen son görüşme olacak. Ve Mesut Özil Arsenal arasında bir mütabakat sağlanacak. Burada şunu öğrendim. Mesut'un alacağı olan 7 milyon sterlin, yani yaklaşık 8 milyon euroluk bir rakam var. Ve Mesut Özil bunun yarısını bırakmayı kabul etmiş. Arsenal cephesi biraz daha fazla bırakmasını istiyor ama yarısını da ben kabul edeceklerini düşünüyorum. Ortada bir 4 milyon euroluk bir ödeme olacak ve bu ödeme planları vesaire bunlarla ilgili anlaşılıp sözleşme feshedilecek. Bunun olmasını bekliyoruz. Ve bu 4 milyon euronun da 4 taksit halinde ödenmesi yönünde Arsenal'in bir talebi olacağı söyleniliyor. Önemli bilgiler, önemli detaylar. Elimizden geldiğince doğru bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Bugün akşam saatlerinde bütün medyada duyabilirsiniz.
Muhtemelen duyarsınız. Görüşme çünkü bugün sağlanılacak. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Mesut Özil bugün anlaşmayı feshederse, yani karşılıklı bir mütabakat sağlanırsa, sözleşme feshedilirse bunun sonucunda Mesut Özil İstanbul'a gelecek. Şimdi gelelim bir diğer merak ettiğiniz konuya. Çok yazıldı, çizildi. Mesut Özil'in öncelikle A Spor muhabiri Ahmet Selim Kul yazdı. Mesut Özil'in pazartesi gününe kadar İstanbul'a geleceği söylendi. Ben de buradan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bilmeyenler beni bilir. Ben havalimanında, havacılık sektöründe çalışıyorum. Mesut Özil pazartesi gününe kadar İstanbul'a gelirse, yani cumartesi veya pazar İstanbul'a gelirse karşılayacak olanlardan bir tanesi de benim. <laughs> Yani her türlü bu konuda bir bilgiye erişeceğiz, ulaşacağız. Ve bununla ilgili de elimden geleni yapacağım, onu söyleyeyim. Çünkü bizim için şöyle söyleyeyim, İstanbul'a gelecek özellikle iki havalimanından İstanbul'a gelecek, yani Sabiha ve İstanbul Havalimanı'ndan İstanbul'a gelecek herhangi bir futbolcu, ünlü bir futbolcu veya işte tanınmamış bir futbolcu için zaten bizim önümüzden geçiyorlar. Bizim gözümüzün önünden geçip gidiyorlar. Bizim gazeteciler bizim önümüzden geçip haber almaya çalışıyorlar. O yüzden bu konularla ilgili haberimiz olacak. Muhtemelen hafta sonu gelirse eğer Mesut Özil haberimiz olacak. Benim aldığım bilgi şu: Mesut Özil'in pazartesi akşamına doğru gelebileceği, yani net bir bilgi değil, tamamen bir duyum arkadaşlar. Ben Ahmet Selim Kul'un söylediği üzerinden gidiyorum. Ahmet Selim Kul pazartesiye kadar İstanbul'da olacak diyor ya, yani hafta sonu İstanbul'a gelecek diyor ya. Ben de diyorum ki İstanbul'a gelirse hafta sonu karşılayacak olanlardan biri benim. Twitter'dan takip edin. Oradan an be an size fotoğraf ve görüntüler eğer gelirse Mesut Özil paylaşacağım. Ve Mesut Özil'in gelişini zaten direkt görüntüleyeceksiniz oradan. Medyadan farklı görüntülere, fotoğraflara ulaşabilirsiniz. Ama ben hafta sonu geleceğini zannetmiyorum. Ben pazartesi akşamı veya salı günü Türkiye'ye gelmesini beklediklerini duydum. Ve ben muhtemelen salı günü, pazartesi veya salı günü İstanbul'da olacaktır Mesut. Ve haftaya cumaya kadar, daha önce söylediğim gibi haftaya cumaya kadar muhtemelen bu iş tamamlanır diye düşünüyoruz. Mesut konusunu bu şekilde aktarmış olalım dostlar. Şimdi dün bir tweet attım. Tweetle ilgili böyle yine beni tanımayan insanlardan saçma sapan birkaç tepki geldi. Bununla ilgili bir kısa bir bilgilendirme yapayım. Sokratis transferiyle ilgili arkadaşlar. Sokratis'le ilgili dün söylediğim şuydu. Sokratis'in hala Arsenal'le alacağı konusunda anlaşıp bir sözleşme feshetme durumunu sağlayamadı Sokratis cephesi ve bunun sonucunda da şöyle bir durum var. Fenerbahçe ile sözlü anlaşıldı.
Ben hatta Twitter'da bunu yazdım. Islak imzaya kaldı Sokratis transferi diye. Islak imzaya kaldı nedir onu anlatayım. İki tarafta sözlü olarak anlaşır. Oyuncunun belli halletmesi gereken konular vardır veya kulübün belli halletmesi gereken konular vardır. Bunların hallolması beklenir. Hallolduktan sonra resmi imza atılır. Zaten resmi imza atıldıktan sonra kulüp açıklar. Önemli olan da zaten kulübün açıklamasıdır. Bizim burada söylediğimiz hiçbir şey kesinlik anlatmaz, kesinliği aktarmaz, öyle söyleyeyim. Yani şu kesin geldi, uçtu, kaçtı vesaire diyenler inanmayın arkadaşlar. Ben hiçbir zaman özellikle son 4 yıldır hiçbir transfere kesin demedim. Kesin geldi, uçtu, kaçtı, şöyle oldu demedim. Çünkü bu benim işim değil. Ben transferin sürecini aktarırım, gelişmeleri aktarırım. Kesini zaten kulüp açıklar ama kesine çok yaklaştığı zaman da aktarırım. Sokratis için de böyle bir durum söz konusuydu. Ve daha sonra Fenerbahçe ile sözlü anlaşmalarına rağmen oyuncu Arsenal'le olan anlaşmayı sağlayamadı. Fesih anlaşmasını sağlayamadı. Ve oyuncunun menajeri de bence fiyat yükseltmek için sözlü bir rakam anlaşılıyor ama iş kağıda dökülmesi gerekiyor. Ve bence Fenerbahçe tarafının beklentisini, yani fiyatı yükseltmek için başka kulüplerle de görüşmeye, temasa geçmiş. Ve bu bence araya bir mesafe koydu. Fenerbahçe fazla daha yüksek bir rakam vermek istemiyor. Fenerbahçe'nin son yaptığı teklifi söyleyeyim arkadaşlar. 2.2 milyon euro net maaş artı bonuslar. Sokratis tarafı bu rakama tamam demişti ama şu an başka takımları da menajeri önerdi ve devreye girildiği söyleniyor. O yüzden Fenerbahçe'den biraz daha teklif yükseltmesi, yani biraz çingene pazarlığına dönebilir bu iş. O yüzden ben açıkçası Sokratis konusunun biraz daha beklemeye geçildiğini dün tweetini attım. Herkes işte hani ne oldu geliyordu vesaire diye, ben hiçbir zaman geliyor demedim. Islak imzaya kaldı olayı başkadır. Beni önceden takip edenler bilir. Ben ıslak imzaya kaldıdaki amacım şudur. Fenerbahçe'de uçtu kaçtı kesin geldi yazmamak için ıslak imzaya kaldı yazarım. Çünkü en önemlisi o imzadır. O imza atılmadan hiçbir şey olmuş bitmiş değildir. Beni eskiden takip edenler bilir. Ben süreci anlatmakla mükellefim. Transferi yapanlar Emre Belözoğlu, Selahattin Baki, Kemal Danabaş. Ben onların yanında olmadığım için o işi bilemem. Beni tanımayan arkadaşlar, yeni aboneler de bunun farkına varsın. Biz süreci aktarırız. Sürecin olumlu veya olumsuz ilerlediğini aktarırız. Sonuca çok yaklaştığını anlatırız, aktarırız. Havalimanına geldiğinde ilk görüntü alabildiğimiz kadarıyla görüntü almaya çalışırız. Bunları sizlerle paylaşırız ama transferi yapanlar bizler değiliz. O yüzden bunu iyice herkes bilsin istiyorum. Ben bu kanalda böyle sallamasyon, hayal satan insanlarla insanlar gibi görmenizi istemiyorum bu kanalı. Biz transferin sürecini aktarırız. Biz haberciliği ne fanatik fotomaç gibi yaparız, ne de işte öyle etkileşim için tweet atanlar, işte romantizm peşinde koşanlar, şu geldi, şu uçtu, şu kaçtı deyip etkileşim alıp oyuncu gelmeyince hesabı kapatıp gidenler. Bunlarla bizi kıyaslamayın. O yüzden biz burada süreci aktaracağız. Yeni takipçilerimin bilmesi açısından bunu anlatmak istedim.
Bir diğer konu hepinizin bildiği üzere Atilla Szalai konusu. Atilla Szalai Fenerbahçe'nin istediği bir isim. Doğrudur. Yağız Sabuncuoğlu, sevgili Yağız Sabuncuoğlu da resmi teklifin haberini yaptı dün akşam. Ama ben hala üstüne basarak söylüyorum. Atilla Szalai'nin Fenerbahçe'nin önceliği olmadığını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin önceliği Atilla Szalai değil. Zaten bunu biliyorsunuz ama Sokratis olmazsa da Fenerbahçe'nin önceliği bence Atilla Szalai değil. Ve Walter Kanneman haberleri çıkıyor. Walter Kanneman için sadece bir ilgi olmuş, teklife dönüşmemiş. Bunu da aktarayım. Haberi ilk verenlerden biriyim. Bugün Fotomaç'ta çıkmış. O yüzden tekrar edeyim dedim. İlgi yok şu an için. Yani resmi bir temas yok. Ama ben Mamadou Sakho ile ve Sokratis'le ve Aissa Mandi ile temas olduğunu biliyorum. Aissa Mandi transferi çok zor artık. Yani başka kulüpler çok yakınmış. Birkaç kulüp ilgileniyor. Onlar daha sıkı pazarlık halinde. Ben Mamadou Sakho, Sokratis ve Marcelo gibi isimlerden bir tanesinin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben Atilla Szalai'nin iyi futbolcu olup olmadığını tartışmıyorum. Ama daha garanti stoperimiz olması gerektiğini düşünenlerdenim ve kulübün de özellikle Emre Belözoğlu'nun da böyle düşündüğünü biliyorum. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani iki tane as baba stoperin olacak. Ondan sonra arkasına Atilla Szalai veya işte Lemos, Memos gelecek vadeden oyuncuları alırsın. Çünkü iki tane adam akıllı, sağlam, adam yiyen stoperin olmadığı sürece şampiyonluk bence çok zor. Bunu gördük. Şampiyon olan takımların stoperlerinde de bunu gördük. Yani o yüzden önce stoperi sağlam almak zorundayız. Perotti bildiğiniz üzere 3 ay ile 8 ay arasında olmayacak. Muhtemelen Perotti'nin sözleşmesi feshedilecek arkadaşlar. Ömer Faruk zaten biliyorsunuz dün çok konuşuldu. Ömer Faruk kalmayacak. Hayırlısı olsun. Ömer Faruk gibi bizde çok yetenek var. Çok çıkar. Ama Fenerbahçe kaybetmez. Ömer Faruk bence menajerler aracılığıyla çok yanlış yönlendiriliyor. Ailesi kısa vadede kazancımızı alalım mantığıyla baktığı için çok yanlış yönlere gidiyor ama hayırlısı olsun diyelim. Biz de genç gelecek vadeden Fenerbahçe sevdalısı futbolcular, gençlerimiz bitmez. Bunu da bu şekilde aktarayım arkadaşlar. Özet geçecek olursak Mesut Özil'in ben pazartesi akşamı veya salı gününe kadar İstanbul'da olmasını bekliyorum. Hafta sonu gelirse Twitter'dan takip edin. Direkt olarak arkadaşlar size canlı yani o olayı aktarmaya çalışacağım. Mesut Özil gelirse çünkü ilk karşılayacak olanlardan biri de bizleriz. Benim havacılık sektöründe çalışıyorum. Evet, çok fazla tanıdığım var. Ben İstanbul Havalimanı'ndayım ama Sabiha'da vesairede dostlarımız var. Bilgiyi alacağız, aktarmaya çalışacağız sizlere. Ama ben hafta sonu geleceğini düşünmüyorum. Hafta başı pazartesi veya salı günü Gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sokratis konusunda da birazcık ortalık durulmuş durumda. Yani beklemeye geçilmiş durumda. Sokratis Arsenal'le olan konusunu önce halledecek. Daha sonra Fenerbahçe ile son bir görüşme olacağını düşünüyorum. Şu an için Sokratis konusu muallakta diyebiliriz. Ama hala olumlu olma ihtimali var. Hala bitmiş bir şey yok. Atilla Szalai listede ama bence öncelikli olan isim değil. Bunları konuştuk. Bunları aktarmaya çalıştık dostlar sizlere bugün. Öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Son olarak Twitter takip edin. Twitter transfer sayfamızı takip edin. Bütün transferleri an be an orada aktarıyorum. Daha sonra burada detaylı olarak anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. 140 karakter sebebiyle. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.